Baş ve omurga yaralanmalarında darbenin şiddetine bağlı olarak kafatası boşluğunda yer alan merkezi sinir sistemi etkilenebilir. Bel kemiğindeki yaralanmalarda omurgada ani sıkışma ya da ayrılma meydana gelebilir. Bunun sonucunda sinir sistemi etkilenerek bazı olumsuz sonuçlar oluşabilir. Trafik kazalarında ölenlerin %80'i kafatası ve omurga yaralanmalarından olmaktadır. Çok ciddi bir yüzdedir arkadaşlar bu. %80 ölümler trafik kazalarında baş, kafatası ve omurga yaralanmalarından meydana gelmektedir. Kafatası ve omurga yaralanmalarındaki belirtiler bilinç düzeyinde değişmeler, hafıza değişiklikleri ya da hafıza kaybı, başta, boyunda ve sırtta ağrı, elde ve parmaklarda karıncalanma ya da his kaybı, vücudun herhangi bir yerinde tam ya da kısmi hareket kaybı, baş ya da bel kemiğinde şekil bozukluğu, burun ve kulaktan beyin ve omurilik sıvısı veya kan gelmesi, baş, boyun ve sırtta dış kanama, sarsıntı, denge kaybı, kulak ve göz çevresinde morluk. Ancak hastalarda hiçbir belirti yoksa bile yüz ve köprücük kemiği yaralanmaları, tüm düşme vakaları, trafik kazaları, bilinci kapalı olan tüm hasta ya da yaralılarda kafa ve omurga yaralanması olarak varsayılmalıdır. Bir hasta ya da yaralı bilinç kaybı var ise bu hasta ya da yaralıyı elle kontrol ediyoruz. Baş, şişlik, morarma, şekil değişikliği, yüzde, ağız içinde, boyunda, göğüste, karında, bacak ve kollarda elle kontrol ederek yaralanmanın ciddiyetini, yani bilinç kaybı dediğimiz ikinci derece bilinç kaybında ağrılı uyarılara tepki verir biliyorsunuz. Sözlü ve gürültülü uyarılara birinci derece bilinç kaybında cevap vermez. İkinci derece bilinç kaybıysa bacakta kırık varsa bağıracak kontrol ederken. Göğüste, kaburgalarda kırık varsa eğer bağıracak. Boyunda ve bel kemiğinde, yani omurgada, omurilikte zedelenme varsa tepki gösterecek. Ona göre elle muayenelerini yapmamız gerekir.
Kırık nedir? Kırık, çıkık ve burkulma. Kırık, kemik bütünlüğünün bozulmasıdır. Kırıklar darbe sonucu ya da kendiliğinden oluşabilir. Yaşlılık ile birlikte kendiliğinden oluşma riski de artmış olur. İki çeşit kırık vardır. Kapalı kırık, açık kırık. Kapalı kırık kemik bütünlüğü bozulmuştur ama deri bütünlüğü bozulmamıştır. Açık kırık ise hem deri bütünlüğü bozulmuştur hem de kemik bütünlüğü bozulmuştur. Bakın bu görmüş olduğunuz kapalı kırık. Kemik bütünlüğü bozulmuş fakat deri bütünlüğü bozulmamış. Şu görmüş olduğunuz açık kırık. Hem deri bütünlüğü hem de kemik bütünlüğü bozulmuştur. Kırıklarda kırılan uzuvlar, yerler bastırılarak yerine oturtulmaya çalışılmamalıdır. Bakın bir kırık daha. Bu da bir kapalı kırık. Filmi de burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şekil bozukluğu meydana gelmiş. İki yerden kırılmış bilek. Kırıklarda ilk yardım nasıl oluyormuş? Hayatı tehdit eden yaralanmalara öncelik verilir. Hasta ya da yaralı hareket ettirilmez, sıcak tutulur. Kol etkilenmişse yüzük ve saat gibi eşyalar çıkarılır. Aksi takdirde o gelişebilecek ödem doku hasarına yol açabilir. Tespit ve sargı yapılırken parmaklar görülecek şekilde açıkta bırakılır. Böylece parmaklardaki renk, hareket ve duyarlılığın kontrolü yapılmış olur arkadaşlar. Tespit ve sargı yapılırken parmaklar görecek şekilde yapılmamız gerekiyor. Kırık şüphesi olan bölge ani hareketlerde kaçınılarak bir alt ve bir üst eklemlerde içine alacak şekilde tespit edilir. Kol buradan kırıldı. Hemen atel atıyoruz. Tespit malzememizi üst eklem ve alt eklemde içine alacak şekilde sarıyoruz. Neden? Alt eklem hareket ederse kırık ağrı yapar. Üst eklemde hareket ederse kırık ağrı yapar. Her iki eklemi de içine alarak sarıyoruz. Şekilde gördüğünüz gibi. Bakın burada bir kırığımız var. Yumuşak dolgu malzemesiyle kapatıyoruz ve atel atıyoruz. Alt ve üst eklemleri içine alarak sarıyoruz. Şekil 2'de 3'te gördüğünüz gibi. Çıkık nedir? Çıkık eklem yüzeylerinin kalıcı olarak ayrılmasıdır. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz eklemler böyle oynuyor. Yerinden çıktı. Şekil değişti. Bu çıkıktır arkadaşlar. Eklem oynarken anlık olarak çıktı, geri girdi. Bu da burkulmadır.
Çıkık belirtileri nelerdir? Yoğun ağrı, şişlik ve kızarıklık, işlev kaybı ve eklem bozukluğu. Bakın gördüğünüz gibi çıkık.